Merhaba çocuklar. Şimdiki konumuz olasılık. 8. sınıf konusu. Çok zor olmayan bir konu. Bol soruyla pratikleştirebileceğiniz, gayet rahat anlayabileceğiniz bir konu. Olasılık konusunu daha iyi kavrayabilmeniz için önce bizim bazı temel bilgilerimiz var. Deney, çıktı, örnek uzay, olası durum diye çok sıkça duyacağınız olasılık konusu içerisindeki kelimeler bunlar, tanımlar. Ben bir örnek üzerinden size bunları anlatacağım. Şimdi deney arkadaşlar bir olayı gerçekleştirmek için yaptığımız eylem. Mesela bir zarı havaya atmamız bir deneydir. Çıktı da bu deney sonucunda gerçekleşebilen her bir durum. Mesela 1 gelmesi, 2 gelmesi, 3 gelmesi, 4 gelmesi, 5 gelmesi, 6 gelmesi gibi bir zarı havaya attığınızda 6 tane çıktı var arkadaşlar. Örnek uzayda çıktıların toplamı, işte bu bütün çıktılara ne diyoruz biz? Örnek uzay diyoruz. Bir olayın sonunda gerçekleşebilecek tüm ihtimaller. Olası durumda her çıktı, her bir çıktı ayrı ayrı bir olası durumdur. Bir olay gerçekleşince olabilecek her ihtimaldir arkadaşlar. Örneğe geçelim. Bunlar zaten tanım olarak kolay tanımlar. Örnek üzerinden de anlayalım. İçinde 4 mavi 5 kırmızı top bulunan torbadan rastgele bir top çekildiğinde olası durum sayısı kaç olur? Bakalım. Şimdi arkadaşlar 4 mavi top var. Birinci mavi top gelebilir. İkinci mavi top gelebilir. Üçüncü, dördüncü, birinci kırmızı top, ikinci kırmızı top, üçüncü kırmızı top, dördüncü kırmızı top ve beşinci kırmızı top gelebilir. Bakın kaç tane bu eylem sonucunda, bu olay sonucunda olabilecek kaç olası durum var? 9 tane olası durum var. Bir zar ve bir madeni para birlikte atılırsa. Bakın arkadaşlar şunu belirtmek isterim ki olasılık da şuraya V dediği zaman çarpı, çarpma işlemi veya dediği zaman toplama işlemi gelmeli akla. Bunları bilirseniz soruları yaparken daha pratik olacaktır sizin için ama tabii ki ezber olarak vermiyorum. Mantığını da söyleyeceğim şimdi. Bakın bir parayı havaya attığımız zaman hilesiz olduğunu kabul ediyoruz bunların. Parayı havaya atarsam kaç ihtimal var? Yazı ve tura olmak üzere 2 ihtimal var. Zara atarsam 1, 2, 3, 4, 5, 6 olmak üzere 6 ihtimal var. Bakın yazıya 1 gelebilir. Yazıya 2, yazıya 3, yazıya 4, yazıya 5, yazıya 6. Tura için de aynı şekilde tura 1, tura 2, tura 3, tura 4, tura 5, tura 6. 2 çarpı 6'dan 12 tane olası durum var kısaca. Tabii bunu gözünüzde başta canlandırıp daha sonra pratikleşmenizi tavsiye ederim. İki zar yine hilesiz iki zar birlikte atıldığında bakın birinci zarda 1, 2, 3, 4, 5, 6 gelebilir. İkinci zarda da 1, 2, 3, 4, 5, 6 gelebilir. Yukarıdaki mantığın aynısı 1'e 1, 1'e 2, 1'e 3, 1'e 4, 1'e 5, 1'e 6, 2'ye 1, 2'ye 2 tek tek düşünürseniz 36 tane 6 bu 6 bu çarparsak her biri için ayrı ayrı 6 durum var. 6 kere 6'dan 36 tane olası durum var arkadaşlar. 2 tane para birlikte atılsaydı yazı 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 tura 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 yazı olmak üzere 2 çarpı 2'den 4 farklı durum olurdu.
Gelelim daha fazla daha az eşit olasılık nedir? Şimdi bir olay gerçekleştiğinde hangi durumun çıktısı fazlaysa onun olasılığı fazladır arkadaşlar. Yani düşünün, bir torba var. Ben bu torbaya 10 tane mavi top attım. 3 tane sarı top attım. Elime attığımda mavi gelme ihtimali mi fazla, sarı gelme ihtimali mi? İşte bu. Hangisinin çıktısı fazlaysa onun ihtimali daha fazladır. Matematik kelimesinin harfleri birer eş büyüklükteki kağıtlara yazılıp torbaya atılıyor. Rastgele çekilen bir kartta çekilme olasılığı eşit olan harfler. Şimdi bakalım arkadaşlar, M harfinden 2 tane var. Değil mi? M harfi ile A'dan da 2 tane var. A, T'den de 2 tane var. T. Başka var mı olasılığı eşit olan? Yok arkadaşlar. Bunlar eşit olasılıklı. Başka eşit olasılıklı kim var? Bakın E harfi bir tane, E'nin çıktısı 1, İ'nin çıktısı 1, K'nin çıktısı 1. Bunlar eşit olasılıklı. Bunlar da kendi arasında eşit olasılıklı arkadaşlar. M harfinin çekilme olasılığı K harfinin çekilme olasılığına. Şimdi M 2 tane bulunuyor. K bir tane bulunuyor. O zaman olasılığından M'ninki nedir? K'den daha fazladır arkadaşlar. Eş olasılık dediğimiz bir şey var. Bir kavram var. Eşit şansa sahip olan olaylar arkadaşlar. Burada biz her bir çıktı eş olasılık değerine sahiptir diye düşünüyoruz. Mesela bir zarı attınız arkadaşlar. Zar. 1 gelmesi, 2, 3, 4, 5, 6 gelmesinin birbirine üstünlüğü yok değil mi? Hepsi de her yüzde her sayıdan bir tane var. Dolayısıyla bu eş olasılıktır. Çünkü her yüz eşit şansa sahiptir. Ve biz burada n tane olası durum varken her bir çıktının eş olasılık değerini 1 bölü n. Yani bakın 1 gelmesi 6'da birlik bir ihtimal. 6 tane 100 var. Bir zarı havaya attığınızda 6 durum var. 6'dan bir tanesidir 1 gelmesi. 2 gelmesi de yine aynı şekilde. Olası durum 6 tane olduğu için her birinin olasılığı eş olasılık olduğundan 1 bölü n, yani 1 bölü 6'lık bir ihtimale sahiptir. Mesela arkadaşlar küp. Küp eşit şansa sahip. Bir küpü havaya atarsanız her bir yüzünün gelmesi eşit şansa sahipken kibrit kutusu için aynı şeyi söyleyemeyiz. Neden? Çünkü kibrit kutusu arkadaşlar dikdörtgenler prizması şeklindedir ve bir yüzüyle diğer yüzü aynı büyüklüğe sahip değildir. Dolayısıyla kibrit kutusu eşit şansa sahip bir olay değil arkadaşlar. Geliyoruz olasılık değerine. Şimdi bir A olayı var. A olayının olma olasılığı OA ile gösterilir arkadaşlar. OA dediği zaman A'nın gerçekleşme ihtimali diye düşüneceğim. Olasılık değerinin sıfırdan küçük birden büyük olma ihtimali yok arkadaşlar. En az 0 olabilir, 0 olabiliyor. En fazla 1 olabilir, 1 de olabiliyor. Bu aralıkta oluyor. Yani basit kesir olabilir, 0 olabilir ve 1 olabilir arkadaşlar. Bunun dışında bileşik kesir olma, 1 dışında herhangi bir bileşik kesir olma ihtimali yok. Veya sıfırdan daha küçük bir şey çıkma ihtimali yok. Zaten sıfırdan küçük negatiftir. Olasılıkta negatif diye bir değer olamaz. Şimdi birazdan neden olamayacağını açıklayacağım.
Kesin olay dediğimiz şey kesin, bakın arkadaşlar %100, o gerçekleşme ihtimali %100, yani minnacık bile olsa gerçekleşmeme ihtimali yok arkadaşlar. Mesela bir zar havaya atıldığında üst yüzünden 7'den küçük sayı gelmesi. Zarı attım. Hangi yüz gelirse gelsin zaten 7'den küçük gelmiş olmayacak mı? Bu kesin olaydır ve kesin olayın olasılık değeri 1'e eşittir. İmkansız olay gerçekleşmesi azıcık bile olsa mümkün olmayan olay. Bir zarı havaya attığımızda 8 gelmesi. Zarı milyon defa da atsanız 8 gelme ihtimali var mı? Yok, çünkü zarda 8 diye bir sayı yok arkadaşlar. İmkansız olayın olasılık değeri de 0'dır arkadaşlar. İşte o yüzden demiştik ki en az 0 en çok 1 olabilir. Olasılık değerini nasıl hesaplarız peki? Olasılık değerini şöyle hesaplıyoruz. Tüm durumu buluyoruz. Ben bir olayı gerçekleştiğimde olabilecek bütün ihtimaller kaç tane? Benim istediğim ihtimaller kaç tane? İstenen ihtimalleri, istenen durumları tüm durumların sayısına böldüğümüzde olasılık değerini hesaplamış oluyoruz. Mesela 1'den 20'ye kadar tüm sayılar eş büyüklükte kartlara yazılıp bir torbaya atılıyor. O zaman tüm durum ne arkadaşlar? Tüm durum 1'den 20'ye kadar dediğine göre tüm durum 20 tane. Rastgele seçilen bir kartın üzerinde asal sayı, istenen asal sayı olması. Peki istenenden kaç tane var bakalım. 2, 3, 5, 7, 11, 13, 17, 19. Kaç tane var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. İstenenden de 8 tane var. O zaman attığımda asal sayı gelme olasılığı nedir arkadaşlar? Olasılık nedir? İstenen bölü tüm durumdan 8 bölü 20, 4'e böldük 2, 4'e böldük 2 bölü 5'tir. Hani dedik ya arkadaşlar olasılık değeri birden büyük olamaz. Bakın ben 20 tane top içinden 21 tane istediğim durum olamaz. Dolayısıyla çünkü orada 20 tane top var. O yüzden en fazla 20'de 20 olabilir. 20 durum var. Hepsi benim istediğim şartı sağlarsa 20 bölü 20 olur. Kesin olay olur. Olasılık değeri en fazla 1 olur. Bakın birden büyük olamaması istenen durum tüm durumdan fazla olamayacağı için. Bunu da açıklamış olduk. Hilesiz iki madeni para havaya atılıyor. Hilesiz iki madeni para havaya atılırsa olabilecek tüm ihtimalleri yazıyorum. 4 tane dediğinizi duyar gibiyim. Öğrenmiştik az önce 2 çarpı 2'den ama ben daha iyi anlayın diye şimdilik tek tek yazacağım hepsini. Yazı yazı, tura yazı, tura tura ve yazı tura. Paraların üst yüzünde en az bir tane tura. En az bir ne demek? 1 olabilir, 2 olabilir, 3 olabilir. Bakalım en az bir tura olan durumlar kaç tane? İstenen bu, bu ve bu. Bunlarda en az bir tura var. İstenen kaç tane?
3 tane. Tüm durum kaç tane? 4 tane. O zaman olasılığı nasıl hesaplayacağız? İstenen bölü tüm durum 3 bölü 4. Yani siz şunu demek istiyorsunuz. Normal şartlar altında her 4 durumdan 3'ü benim istediğim şartı sağlamalı. Normal şartlarda düşünüyoruz bunu arkadaşlar. Hilesiz iki zar havaya atılıyor. Hemen 6 çarpı 6'dan tüm durum sayısının 36 tane olduğunu dediğinizi duyar gibiyim. Bu tüm durum. Zarların üst yüzüne gelen sayıların toplamının 8'den fazla olma olası. Şimdi bakın arkadaşlar, birinci zar, ikinci zar. Birinci zar 1 iken ikinci zar ne gelirse gelsin 8'den fazla olmaz. Çünkü 1'e 6 gelir en fazla, olmuyor. Birinci zar 2 iken ikinci zar ne gelirse gelsin olur mu? 2'ye 6 gelir en fazla, 8'den fazla demiş. 3'e 6 gelse fazla. 4'e 5, 4'e 6 gelse fazla. 5'e 4, 5'e 5, 5'e 6 gelse oldu arkadaşlar. Şu araya virgül koyalım. Daha sonra 6'ya 3, 6'ya 4, 6'ya 5, 6'ya 6. Bakın 3 için bir durumdu, 4 için 2 durum, 5 için 3 durum, 6 için 4 durum. Dilerseniz bunu gözünüzde canlandırabiliyorsanız pratik olarak da yapabilirdiniz ama ben rahat görebilmeniz için hepsini tek tek yazdım. 36 durum içinde kaç tanesi benim istediğim şartları sağlıyor? Bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. İstenen durum 10. Tüm durum 36. Sadeleştirirsek arkadaşlar 5 bölü 18. 3'ün pozitif tam sayı kuvvetleri eş büyüklükte kartlara yazılıp bir torbaya atılıyor. Rastgele seçilen bir kartta yazan sayının bir basamaklı bir sayı olma olasılığı 1 bölü 3 ise kartonlarda yazan en büyük sayı. Pozitif tam sayı kuvvetleri dediği için 3 üzeri 1'den başladım. 3 üzeri 2, 3 üzeri 3, 3 üzeri 4 böyle gidiyor mu? Devam edecek. Devamı var. Şimdi ben bir basamaklı sayı kimlerdir? 3 ve 9'dur değil mi? Bundan sonrakiler bir basamaklı değil. Yani istenen durum iki tane kesin. Şimdi tüm durum kaç olursa bunları böldüğüm zaman 1 bölü 3 çıkar. İçler dışlar çarpımı da yapabilirsiniz. Direkt hocam bakın 2 katı 2 katı. O zaman tüm durum ne olmalı? Bu 2 iken tüm durum 6 tane olmalı. O zaman 3 üzeri 1, 2, 3, 4, 3 üzeri 5, 3 üzeri 6. Kartonda yazan en büyük sayı kim olmalı arkadaşlar? 3 üzeri 6 olmalı ki bir basamaklı sayı gelme ihtimali 2 bölü 6'dan 1 bölü 3 olsun.
Yine bir bilgi daha. Şimdi arkadaşlar düşünün, ben bir torbaya sarı ve mavi toplar attım. 5 sarı 6 mavi top olsun diyelim ki. Sarı gelme olasılığı 5 bölü 11 iken sarı gelmeme olasılığı sarının dışında kalan alandır değil mi? 6 bölü 11. Bu iki durum birbirini bütüne mi tamamlıyor? Dolayısıyla bir olayın olma olasılığı ile olmama olasılığının toplamı daima 1'dir. 1 yani 1 tam bütüne eşittir. Hilesiz zar havaya atıldığında üst yüzüne 1 gelmesi ihtimali. Şimdi zarın kaç tane yüzünde 1 yazar? 1 yüzünde. 1 gelmemesi ihtimali 1'in dışında kaç ihtimal var? 2, 3, 4, 5, 6'dan 5 ihtimal var. Olma olasılığı 1 bölü 6 iken olmama olasılığı 5 bölü 6. Bakın birbirini bütüne tamamlıyorlar. 15 öğrencinin bulunduğu bir sınıftan rastgele seçilen bir öğrencinin kız olma olasılığı 3 bölü 5 ama bana erkeği sormuş. O zaman erkek olasılığı, erkek olma olasılığı kaç olur? Bütüne tamamlarsak 2 bölü 5 olmaz mı? Demek ki istenen bölü tüm durum kaça eşit? 2 bölü 5. Erkekler için söylüyorum. Tüm durum 15'miş. 15 öğrenci var. Kaç erkek var? İster içler dışlar çarpımı yapın arkadaşlar. İsterseniz bu 3 katına çıkmış. Bu da 3 katına çıkar. 6 tane erkek var dersiniz. Verilen dart tahtasına atış yapan bir kişinin 3 metre yarıçaplı pembe dairesel bölgeye isabetli atış yapma olasılığı. Tabii ki biz atışın bu tahtaya isabet ettiğini varsayıyoruz. Bakın arkadaşlar şöyle onu veriyor, yani biz varsaymıyoruz. Atışın tahtaya isabet ettiği biliniyor. Bana bir soruda bir şey biliniyor derse tüm durum olarak her zaman bunu alırım. Bir şey olduğu bilindiğine göre bu olduğu biliniyor dediğinde tüm durum odur artık arkadaşlar. Diğerleri olmamış çünkü onu tüm duruma dahil etmeye gerek yok. Bir bilgi daha, bölge sorularında alan üzerinden istenen durum ve tüm durumu hesaplamanız gerekiyor. Bakalım tüm durum şu alana isabet ettiği bilindiği için 7 çarpı 10'dan 70 metrekare. Peki istenen ne istenen? Tabi bu arada pi eşittir 3 alınız arkadaşlar. Ben onu yazmayı unutmuşum. İstenen şu yuvarlak daire şeklindeki pembe bölgeye mi isabet etmesi? O bölge hani alanla hesaplayacağız dedik ya, yani çünkü bunun herhangi bir noktasına isabet etmiş olabilir. Bu bölgenin tamamı ne kadardır? Pi r kareydi biliyorsunuz dairenin alanı. Pi'yi 3 alırsak 3 çarpı r kare yarıçapı 3, yarıçapı 3. O zaman r'nin karesi ne yapar? 9 yapar. İstenen de 70 metrekare mi? 27 metrekare mi? Pardon. Şimdi olasılığı hesaplıyoruz. Olasılık eşittir. İstenen 27. Tüm durum 70. 27 bölü 70. Herhangi bir sadeleştirme söz konusu değil arkadaşlar. Böyle kalır.
Devam ediyoruz. Ayşe, Berna ve Ceren isimli üç arkadaş geziye gitmek için otobüse bineceklerdir. Otobüsteki boş koltuklar aşağıdaki gibidir. Bakın pencere, koridor şeklinde bir tablo verilmiş, bir şekil verilmiş. Ayşe ve Berna pencere kenarında farklı boş koltuklara oturmuş. Ayşe ile Berna oturmuş. Bunu biliyoruz. Diyelim ki Ayşe burada olsun, fark etmiyor. Berna burada olsun. Ceren ise geldiğinde cam kenarlarının dolu olduğunu görüyor. Demek ki buralar da doldu. Kalan boş koltuklardan birine. Kalan boş koltuklar neresi? Ceren'in oturabileceği 4 ihtimal var. O zaman tüm durum ne? Tüm durum 4 tane. Oturduğu koltuğun Ayşe veya Berna'nın koltuklarıyla yan yana. Şimdi yan yana şura olamaz mesela. Burada olmasın. Olmama olasılığı. Şimdi istediğim şey bunların yanında olmasın. Şimdi iki tane ihtimalde bunların yanında olacak. O zaman istenene ne düşüyor? İstenen iki tane kalıyor geriye. Buna oturamaz, buna da oturamaz. İstediğim şey iki tane. O zaman olasılık istenen bölü tüm durumdan 2 bölü 4 yani 1 bölü 2'dir arkadaşlar. 400 kişinin katıldığı bir maratonda yarışmacıları temsil edecek şekilde birden başlayarak her birine sırt numarası veriliyor. Yarışmacıların bir kısmı bir süre sonra yarışı bırakıyor. Devam eden yarışmacılar arasından artık tüm durum budur arkadaşlar. Seçilen birinin sırt numarasının tam kare olma olasılığı 1. Olasılığın 1 olması neydi arkadaşlar? Kesin olay mıydı? Demek ki ben buradan şunu anlıyorum. Devam eden yarışmacılarının hepsi tam kare. Peki 400'e kadar kaç tane tam kare var? Birden başlıyoruz. 1'in karesi, 2'nin karesi 4, 3'ün karesi 9, 4'ün karesi 16 gider gider gider. 400'ün kendisi de 400, 20'nin karesidir. Kaç tane var? Hani 20'nin karesine kadar geldiğimiz için 20 tane mi tam kare var? Şimdi şöyle hepsi 20 tanenin hepsi kalırsa kaç kişi ayrılmış olur bu maratondan? 380 kişi ayrılmış olur değil mi? 380 kişi yarışı bırakmış olur. Kalan 20 kişinin hepsi de tam kare olduğu için kim gelirse gelsin, rastgele seçtiğimiz kim olursa olsun tam kare olur. Olasılık da 1 olur. Kesin olay olur yani. Neden en az demiş? Mesela arkadaşlar bu yarışta 10 kişi tam kare kalırdı. 1'in karesi, 2'nin karesi, 3'ün karesi, 10'un karesine kadar kalırdı. 390 kişi yarışı bırakırdı. Bakın daha fazla kişi yarışı bıraktı. Ben demek ki olabildiğince fazla tam kareyi yarışa devam ettireceğim ki az kişi ayrılsın. Yani bu tam karelerin hepsi, 20 kişinin hepsi yarışa devam etmiş gibi düşündüm. En az sayıda kişinin yarışı bırakması için. 380 kişi ne yaptı o zaman? Yarışı bıraktı.
Ahmet okuduğu kitabın rastgele bir sayfasını açıp hangi sayfa olduğunu yazacaktır. 320 sayfalık kitabın rastgele bir sayfasını açtığında bu sayfanın tam kare bir sayı olduğu bilindiğine göre o zaman tüm durum tam kare olacak arkadaşlar. 100'den küçük bir sayfa numarasına sahip olma olasılığı. Şimdi arkadaşlar o zaman tüm durum kaç tane? Tam kare olduğunu biliyorum. Bilindiğine göre tüm durum tam kareler. 1'in karesi, 2'nin karesi 4, 3'ün karesi 9, 320'ye kadar gidersem en son 17'nin karesi olan 289, yani 17 tane mi tüm durum? Yüzden küçük bir sayfa numarasına, 100'den küçük olmasını istiyorsam kimler var? İstenen, istenen. 100'den küçük tam kareler 1, 4, 9, 16, 25, 36, 49, 64, 81 değil mi? Ya da 100'den küçük dediği için 110'un karesidir. Kimler var? 9'un karesine kadar 9 durumda diyebilirdiniz. O zaman olasılık ne olur? 9 bölü 17'den sadeleşmez zaten. Olasılık değeri böyle kalır arkadaşlar. Yusuf Mart ayına ait takvim yapraklarını tek tek koparıp rastgele yere diziyor ve içlerinden bir tanesini seçiyor. Seçtiği takvim yaprağının salı gününe denk gelen asal sayı olma olasılığı. Salıya denk gelen asal. Şimdi tüm durum Mart ayı 31 gün diye belirtmiş. O zaman tüm durum ne? Buradan gerçekleştirebileceği bütün ihtimaller 31 tane. İstenen ne istenen? Mart ayında salıya denk gelen asal sayı. Şimdi ilk salıyı bulalım. Biri pazar, ikisi pazartesi, 3. 3'ü salı. Bakın arkadaşlar hafta 7 günde bir döndüğü için 7 gün sonra tekrar salı gelecek. Yani 10, 17, 7 gider 24. 31 gün olduğu için bugünü de alıyorum. Asal olması lazım ama 3, 17, 31 istenen 3 tane. O zaman olasılık ne olur? Olasılık 3 bölü 31 istenen bölü tüm durumdan zaten sadeleşmeyeceği için cevabımız 3 bölü 31 olarak kalacaktır. Bir meyve suyu fabrikasında 1 kilogram meyveden üretilen günlük meyve suyu miktarını gösteren tablo ve fabrikaya bir günde gelen meyve miktarlarının oransal dağılımını gösteren daire grafiği aşağıdaki gibidir. Kalite kontrolü yapan bir çalışan rastgele bir kutu seçerek laboratuvarda analiz yapmaktadır. Meyve suyu kutusunun hangi meyveye ait olma olasılığı en fazladır? Şimdi 1 kilo meyveden bu kadar ama biz kaç kilo olduğunu biliyor muyuz? Bilmiyoruz. Önce şurayı bir hesaplayalım. Vişneye kaç derece kalıyor? 170, 250. Buraya 110 derece mi kalır?
Hepsi 5'e bölünüyor. Bakın arkadaşlar hatırlarsanız olasılıktan önceki veri analizi konusunda buna değinmiştim. Eğer daire grafiğinde herhangi bir bölümle alakalı hiçbir sayısal veri elimde yoksa fikir yürüteceğim arkadaşlar. Bakın fikir yürüteceğim. Oransal bir fikir yürüteceğim. Kafadan değil ama. Şimdi bunların hepsi kaçın katı arkadaşlar? Bunların hepsi 5'in katı. 5'e böldüm 21K. 5'e böldüm 22K. 5'e böldüm 13K. 5'e böldüm. Bu kaç K olur arkadaşlar? 16K olmaz mı? Yani K demek yerine 21, 22, 13, 16 diyebilirdik. Çünkü burada bir oran söz konusu olduğu için sadeleştirme yaptığım zaman zaten ne olacak? Birbirini K'lar götürecek. Hangi meyveye ait olma olasılığı en fazladır demiş. Şimdi bakacağız. Portakalın 1 kilosundan 3 kutu çıkıyormuş. Portakal için işlem yapacağım. 1 kilodan 3 kutu çıkıyor. Portakala ben 13K dersem 13K ile 3'ü çarptığımda ne olacak? 39K kutu mu? O zaman şeftali için işlem yapıyorum. Şeftaliye 16K demiştim. 2,5'tan. Bakın arkadaşlar 16K. Eğer virgüllülerle çarpma yapmakta zorlanıyorsanız 25 bölü 10 deyin arkadaşlar buna. 5'e böldük 5, 5'e böldük 2, 2'ye böldük 1, 8, 40K yaptı. Elma için işlem yapıyorum. Elmaya 21K demiştik. Her birinden 2 kutu çıkarsa 21K çarpı 2'den 42K. Vişneye ne diyoruz? 1,5 kutu. Vişne neydi? 22K'ydı. Yine 22K çarpı 1,5 demeyeceğim. 15 bölü 10 diyeceğim. 5'e böldük 2, 5'e böldük 3, 2'ye böldük 1, 11, 33K. Bakın arkadaşlar portakalı yaparsak 39K bölü tüm durum, 40K bölü tüm durum. Yani tüm durum hepsi için aynı ki daha fazla daha az eşit olasılıkta şunu demiştik. Çıktı sayısına bakarak yorumlayabilirsiniz. Olasılığı en fazla olan durum en çok bulunan olacağından kim olmalı arkadaşlar? Elma nedir? En fazladır.